Sevgili Galatasaraylılar, Transfer T V Plus kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Evet, Galatasaray'da yaşanan transfer gelişmelerini sizlerle paylaşacağım. Evet, Galatasaray'da e, Nelsson transferi var, Victor Nelsson transferi var. Bununla ilgili detayları sizinle paylaşmak istiyorum. Önemli bilgilere ulaştım. E, Ekstra Bladet e, gazetesinin haberi var bu konuda. Galatasaray'ın e, Victor Nelsson'la olan görüşmesi, neler yaşandı, perde arkasında neler var, onun detaylarını, notlarını tuttum, sizinle paylaşacağım. Ekstra Bladet gazetesinin haberine göre Victor Nelsson'un Galatasaray'a gideceğine dair gazete şunu söylüyor. Victor Nelsson'un diyor Galatasaray'a Galatasaray'a gideceğine dair pek çok e, haberler, belirtiler var diyor. E, Kopenhaglı futbolcu ciddi bir maaş bekliyor Galatasaray'dan diyor. Nelsson şu anda ayda dört yüz altmış bin kron, yani kırk beş bin euro, yılda yaklaşık beş buçuk milyon, beş buçuk milyon kron, yani beş yüz kırk bin euro kazanıyormuş. E, gazetenin haberine göre Galatasaray ile beklediği e, gibi bir anlaşma gerçekleştiğinde diyor yılda yedi yüz otuz altı bin euro kazanacağını söylüyor gazete. Ayrıca Galatasaray ile Nelsson'un performansına bağlı olarak devreye bir takım bonuslar da ekleyecek diyor Galatasaray. E, Türk kulübü Nelsson için Kopenhag'a altmış milyon kron, beş nokta dokuz milyon euro ödeyecek diyor. Görüşmeler devam ederken anlaşma önümüzdeki hafta e, mutlu sonla bitecek. Yani önümüzdeki hafta sonuçlanacak diyor. Nelsson Galatasaray ile beş yıllık sözleşme imzalayacak diyor. E, bu arada Kopenhag Teknik Direktörü Jess Thorup da e, Brøndby ile Danimar- Danimarka Ligi maçında Victor Nelsson'u e, oynatmamış, yedek bırakmış. Yani e, sakatlanmasın diye. Çünkü artık e, Kopenhag Teknik Direktörü Jess Thorup da e, oyuncunun Galatasaray'a e, gitmesine kesin gözüyle bakmaya başlamış. Galatasaray'dan sürpriz bir Dennis Man hamlesi var. Daha önce de e, Transfer T V Plus'a abone olan Galatasaraylılar bilir. Dennis Man'la ilgili haberleri sizinle paylaşmıştım. E, Rumen futbolculara, Rumen pazarına bu sezon iyice yönelen Galatasaray, e, Parma'ya transfer olduktan sonra Alman menajer e, Sacha Empacher'le çalışmaya başlayan Dennis Man'a transfer teklifinde bulunmuş. Rumen milli takımında oyun kurucu kanat oyuncusu görevini üstlenen Dennis Man için Galatasaray'ın Serie B'ye düşen Parma ile temas kurduğu ve altı buçuk milyon euroluk bir transfer teklifinde bulunduğu iddia ediliyor. E, Serie B'ye düşen e, Parma sezon başında on üç milyon euroya aldığı Dennis Man'ı Dennis Man'dan kolay vazgeçmek istemiyor. Oyuncu ise alt ligde forma giymeyi reddediyor ve Galatasaray'ın teklifine sıcak bakıyormuş. Galatasaray'ın Dennis Man için en önemli rakibinin Fransa Ligi'nden Rennes olduğu, Fransız ekibinin de Dennis Man için Parma ile temas halinde olduğu belirtilmiş.
Galatasaray'ın orta alanda daha çok rotasyona ihtiyacı vardı. Fatih Terim bu konuda zaman zaman konuşuyordu. En büyük hayali aslında bir önceki yönetimden de talebiydi. Sezon bitmeden Nisan ayı gibi on numarada Hacı Schneider etkisi yaratacak bir on numara arıyorlardı ve Draxler'le ön anlaşma yapmışlardı Paris Saint-Germain'le sözleşmesi biten. Ama e, sonraki süreçte e, yönetim yönetimin değişmesi, seçim sürecine girilmesi, Fatih Terim'in sözleşmesi bitmesi nedeniyle süreç uzayınca e, konuyla ilgili muhatap bulamayınca hem menajeri hem Draxler Paris Saint-Germain'le Draxler'e üç yıllık sözleşme, yeni sözleşme teklif edince Draxler de orada kalmıştı Paris Saint-Germain'de. Şimdi Fatih Terim orta sahasında sayısal olarak boşluğu olan Galatasaray'ın rotasyonunu geliştirmeye çalışıyor. En az bir on numara ve Taylan'ın yanına bir de ön libero arayan Galatasaray'ın ayrıca e, Berkan Kutlu'yu da yedeklemek istiyor. Aytaç'ın aksine sol ayaklı bir sekiz numara aramaya da devam ediyor Galatasaray. E, bu yüzden Bundesliga ikiye düşen Schalke'nin Türk asıllı oyuncusu Can Bozdoğan için bir transfer teklifi göndermiş. Evet, Galatasaray Schalke'nin Türk asıllı oyuncusu Can Bozdoğan için bir transfer teklifi göndermiş. Alman ekibinin vereceği cevaba göre yirmi yaşındaki sol ayaklı oyuncunun Galatasaray'a ne şekilde geleceği, gelip gelmeyeceği de önümüzdeki günlerde netleşecek sevgili Galatasaraylılar. Ee, Cicaldau ile ilgili eski başkanın açıklaması var. Ee, ödenen bonservis bedelinin altında kalacağı iddia edilen Cicaldau ile ilgili eski takımı Craiova'nın başkanı Sorin Cartu e, oyuncuya sahip çıkmış. Alex Cicaldau'nun Galatasaray'a kendini kabul ettirmek için büyük bir güce sahip kaliteli bir futbolcu olduğunu iddia ediyor. E, Rumen basınında konuşan Craiova'nın kulüp başkanı Carti, Galatasaray'ın Cicaldau için bir trambolin olduğunu iddia etti. Yani trambolin dediği e, bir sıçrama tahtası. Galatasaray'da kendini gösterip daha üst düzey e, majör liglerden bir takıma gitmeyi hedeflediğini söylüyor. Gelecekte daha büyük bir takıma transfer olacağını iddia ediyor. E, Carto, yani Başkan Carto, Cicaldau iyi bir oyuncu. Transfer tutarına baktığımızda bizim için e, bu satış iyi oldu. Cicaldau kaliteli bir futbolcu. Galatasaray'a şans eseri gitmediğini kanıtlamak için e, üstün meziyetlerini gösterip e, Galatasaray taraftarını e, kısa sürede kendisine hayran bırakacaktır diyor. E, ve geleceğini düşünüp Galatasaray'ı bir trambolin olarak görecek diyor. Buradan yani trambolinle Galatasaray'a atladı diyor. E, ve sonrasında diyor Galatasaray her zaman bir sıçrama tahtası olmuştur. E, bu Romanya, Romanya'daki ya da diğer Avrupa takımlarından ya da yabancı oyuncular için diyor. Örnek olarak Adrian Ilie'yi, Filipescu'yu göstermiş. E, Galatasaray'da diyor bu oyuncular da diyor bir sıçrama tahtası olarak Galatasaray'ı kullandı. E, burada başarılı olup daha üst düzey takımlara da gittiler ifadesini kullanmış.
Falcao için bir iddia var. Galatasaray biliyorsunuz Falcao'dan kurtar, kurtulmak istiyor. Burak Elmas, baş, yeni başkan Burak Elmas Falcao ile görüşmüştü ve artık ayrılmanın zamanı geldiğini, yani bu bütçe bütçe nedeniyle e, aldığı beş buçuk milyon euro net rakam bonuslarla birlikte bir buçuk milyon euro daha eklediğinde yedi sekiz milyon euroluk maliyetini karşılayamayacağını söylediği için e, kendine takım bul demişlerdi menajerine. Eski yönetim de bunu söylemişti. Fakat e, kimse e, Falcao'ya e, bu paraları vermiyor. Hatta Galatasaray'dan kazandığının yarısını veren M L S'ten bazı takımlar var ama Falcao ve e, eşi İstanbul'da çocuklarıyla mutlu olduğu için kalmak istiyorlar. Ama e, Falcao şu şekilde Burak Elmas'a cevap vermişti. E, İstanbul'dan bir takımla anlaşırsanız ben fedakarlık yaparım diye. Galatasaray yönetimi de e, Kasımpaşa, Başakşehir, e, Karagümrük'le nabız yoklamış ama bu takımlar da bir milyon euronun üzerine çıkmayacaklarını söyleyince e, Falcao, Galatasaray yönetimi de iki milyon euro da biz verelim, e, üç milyon euroya sen de fedakarlık yap. Bu takımlardan birine gitmek istersen sana kolaylık sağlarız. Bonservis falan istemiyoruz, git yeter ki demişlerdi. Eee Bütün bunların dışında yurt dışında da Falcao ile ilgili iddialar var. Jorge Nicola'nın, yani e, bu da bir spor gazetecisi, transfer haberciliğinde iyi bir gazeteci. E, Jorge Nicola'ya göre e, Falcao Arjantin'den River Plate ile Kolombiya'dan e, Milyon, Millonarios takımı talip olmuş ki Millonarios'un başkanı Falcao hayranıydı. Daha önce bunu A-Spor'daki yayınlarda ve Fotomaç'ta yaptığımız haberlerde ben söylemiştim. E, Brezilya'daki bazı kulüpler de ilgileniyor e, Falcao'yla. E, River Plate, e, Flamengo, Sao Paulo, Corinthians, Palmeiras, Atletico Mineiro e, ilgileniyor. Atletico Mineiro önce Diego Costa ile ilgileniyordu. Fakat e, Diego Costa'yı e, rafa kaldırıp Falcao ile görüşme halindeymiş şu anda. Evet e, sevgili Galatasaraylılar, Galatasaray'dan da önemli transfer gelişmelerini sizinle paylaştım. Transfer T V Plus kanalına girdiğinizde Galatasaray videolarını izlemek için e, öncelikle abone ol butonuna tıklayıp abone oluyorsunuz. Çektiğim videoları beğenip like atmayı unutmuyorsunuz. Yarın yeni transfer haberleriyle görüşmek üzere. Hepinize e, sevgiler. E, sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın sevgili Galatasaraylılar. Ama gözünüz kulağınız hep Transfer T V Plus kanalında olsun. Hoşça kalın.